MihraMüzik takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Dağlar Seni Delik Delik Delerim adlı türkümüzün solfejini yapacağız. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım. Es, si, do, re, la, re, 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 si, si, do, re, si, do, si, si, do, re, si, re, do, si, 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 la, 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 si, do, la, do, do, si, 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 la, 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 es, do, re, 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 mi, re, re, do, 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 mi, re, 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 mi, re, re, do, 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 mi, re, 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 es, si, do, re, la, re, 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 si, si, do, re, si, do, si, si, do, re, si, re, do, si, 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 la, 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 si, do, la, do, do, si, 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 la, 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 la.